Eğer bize destek olmak istiyorsanız videolarımızın açıklama kısmında bulunan, eğer halihazırda bir üyeliğiniz yok ise Oyuneks'e buradaki linkten kayıt olarak veya bir üyeliğiniz var ise HexPFarm kullanıcı adını aldığınızda Oyuneks'e giriş yapıp ardından referans sistemi ve buradaki dahil olmak istediğiniz referans kodunu giriniz kısmına HexPFarm yazıp bunu onaylayarak bize yaptığınız her alışverişten destek sağlayabilirsiniz. Eğer siz de kanala destek olmak istiyorsanız bir dakikanızı ayırıp bu işlemi yaparsanız çok mutlu olurum. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bir farm kanalı olarak tabii ki de bizim atağımız çok önemli. Burada moblara %3 damage arttıran bir Golden Star item var. İnternette 50.000 tane videosu olduğunu farkındayım ama belki bilmeyenler, bizim kanalımızda da bunu bekleyen içine girenler varsa onun da bilgisini verelim. Evet, şurada görmüş olduğunuz karlı adamları keserek içinden şunlardan çıkartabilirsiniz. Holy Starlight. Bunlardan bize 3 adet lazım. 45 adet toz lazım. Spellstone. Yine bunların yanı sıra şuradaki materyallere ihtiyacımız var. Onları da alalım. Bizim karakterimize çok büyük bir eksiydi. Yılbaşını bekliyordum. Sonunda etkinlik geldi ve yapacağız inşallah. Buradan bize ekstradan ne lazım? Bir tane silver bar ve bir tane şuradaki 105M'lik itemden lazım. Tabi bu 105M normalde 105M değil, bu 100M, fakat şu an vergiden dolayı 105M olmuş. 5M için maalesef bekleyemeyeceğiz. Artık 5M zararla da olsa bu itemi bir an önce elde etmek istiyoruz. Çünkü atak kanat alırsanız %3 atak alabiliyorsunuz. Fakat her ay atak kanada para vermektense bunu bir kere yapıp toplamda neye mal oluyor? 45, işte burası 40M falan, 50, 1.5G. 1.5 GB bandında bu itemi halledebiliyorsunuz. 1.5 GB'de %3 atağı sürekli alan birisi olarak çok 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 minimum bir rakam. Buradan Manufacture dedik. Geldik. Bir tane Starlight'ımızı koyduk. 10 tane toz koyduk. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve kombinasyon diyoruz. Evet. En düşük seviye olan Bronze Star aldık. Bunu aldığımızda şöyle göstereyim. Hatta açalım. Etrafımıza bir tane şey dönecek. Yıldız dönecek. Kanat gibi uçabiliyoruz. Bu şekilde. Fakat bize hiçbir özellik vermiyor. Sadece havada durmamızı ve etrafımıza bir yıldızın dönmesini sağlıyor. Bir sonraki seviyesine geçiyorum. Bir sonraki seviyesinde bir tane bu aldığımız Bronze Star'ı koyuyoruz. Yine bir tane daha şu materyalden Holy Starlight. Ve buradan da 15 tane, dur bir saniye, 25 yanlış mı hesapladım? Bilmiyorum. 15 tane de toz koyuyorduk. Bir deneyelim. Şöyle kombinasyon dedim. Evet, bir tane de Silver Star aldık. Az öncekinin aynısı. Görseline de bakalım bir farklılık var mı? Az önce yeşil dönüyordu. Şu anda beyaza döndü etrafımızdaki yıldız. Tek farkı bu. Devam ettik. Son olarak da yine bunu koyduk. Bir tane bu materyalimizden koyduk. 20 tane toz. Bir tane silver var ve bir tane Echo of Stars koyuyoruz ve kombinasyon dediğimizde bir şey yanlış yaptık. Hadi bakalım. <laughs> İlkinde sanki fazla koymuş olabiliriz.
Ya bu arada ben yanlış hatırlamışım. Bu Silver Bar burada yokmuş. Büyük ihtimal başka bir şeyle karıştırdım. Sadece 20 tane toz, Silver Star, bir tane Holy Starlight ve Echo'yu koyuyormuşuz. Bu bizim için yeterliymiş. İyi, 10M en azından buradan <laughs> zarar etmemiş olduk. Şöyle bastığımda Gold Star'ımızı aldık. Bu sonsuz bir şekilde üzerimizde kalıyor. Şöyle sarı bir yıldız etrafımıza dönüyor ve bize moblara karşı %3 atak veriyor. Yani bu atak veriyor derken şeyde gözükmeyecek. Buradaki atağınızda gözükmeyecek sizin. Biliyorsunuz bizim atağımız stabildi. Şöyle basalım. Neyse yokmuş ama çok önemli değil. Atağınızı arttırmıyor. Sadece şey oluyor üzerinizde. Ekstra vururken damage'inizi fark ettiriyor. Onu zaten test etseniz görebilirsiniz. Çok çok kullanışlı ve kesinlikle farm atan herkesin elde etmesi gereken bir item. O yüzden etkinlik bitmeden önce bir an önce videoyu atacağım. Siz de yapmak isterseniz bunu izleyerek veya başka videolardan da yola çıkarak elde etmeye özen gösterin. Biz bu farmı yapıyoruz. O yüzden de bunu kullanacağız diyelim. Bir sonraki farm videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.